Veri koruma hukukunda temelde iki taraf vardır. Aslında üç, dört, beşinci şahısları arttırabiliriz ancak e, ilk tarafımız ilgili kişi dediğimiz veri sahibi kişidir. Örnek veriyorum, bu sen olabilirsin Cihat'cığım. Senin kişisel verilerin olabilir. Mesela Ömer Cihat Atilla ismi zannetmiyorum ki Türkiye'de başka birinde daha yoktur. Hem adı Ömer Cihat olup hem soyadı Atilla olan olsa olsa bir kişi daha olur. Bunun yanına bir de avukat Ömer Cihat Atilla dersek bu senin kişisel verin olur. Yani sen bu konuda ilgili kişisin. Diğer tarafta ise senin verilerini işleyebilecek şu an yayın yaptığımız Instagram, bir şirket ya da her gün sıklıkla kullandığımız banka hesaplarımıza dair bankalar, alışveriş yaptığımız marketler. Biz bunlara da veri sorumlusu diyoruz. Süreç şöyle işliyor. iki bin on altı yılında kabul edilen kanunla dokuz üyeden oluşan bir kişisel verileri koruma kurulu ve bu kurulun bağlı olduğu bir kurum kuruldu. Kamu tüzel kişiliğine haiz. Bağımsız idari otorite ya da denetleyici ve düzenleyici kurum olarak adlandırıyoruz biz bu kurumu. Bu kurumun Türkiye'de on tane daha muadili var. Bunların fonksiyonu e, idari hukuk derslerinden hatırlarsınız, yarı yargısal fonksiyondalar. Yani bunlar e, kanunla kendilerine yetkili kılınan konularda e, düzenleme yapıyor ve yaptırım uygulama yetkisi var. İşte Kişisel Verileri Koruma Kurumu da Türkiye sınırları içerisinde bu sektörde faaliyette bulunan gerçek ve tüzel kişilere ilişkin düzenlemeler getiriyor. İşte yönetmelik, alt düzenleyici işlemler, kurul kararları, ilke kararları olarak ve bu düzenleyici işlemlere, kanun hükümlerine aykırı davrananlara da idari yaptırım kararı uyguluyor. İşte idari yaptırım kararı denilince aslında çoğu hukukçunun aklına doğrudan idari para cezaları geliyor. Ancak kurulun faaliyet durdurma ya da başka kararlar verme yetkisi de var, kanunla kendisine verilmiş. Burada işte avukat marifeti karşımıza şöyle çıkacak. Sizler avukatlar olarak ceza yiyen veri sorumlularının haklarını savunabileceğiniz gibi aslında önleyici adalet dediğimiz ceza yemeden evvel yapmaları gereken yükümlülüklerde de yardımcı olabilirsiniz. İşte pastanın aslında büyük kısmı orada. Şöyle ki ceza yedikten sonra zaten yapılacak iş belli. İşte kanunla öngörülen yargı yollarına başvurulacak. Ancak ceza yememeleri için ne yapmaları gerekiyor? Kanunla getirilen yükümlülükler var. Yine kurum tarafından çıkarılan yönetmeliklerle getirilen bir takım yükümlülükler var. Mesela bunlardan ilkine değinerek konuya giriş yapayım. Aşağı yukarıda zaten bir on dakika oldu. Örneğin